Köyde bir eve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Saldırı terör örgütü PKK tarafından yapılmıştı. Saldırının nedeni ise şüphelilerin sorgusunda ortaya çıktı. Bilal İmar isimli firari teröristin eşiyle boşanma aşamasında olduğu ve bu saldırıyı ona gözdağı vermek için yaptırdığı belirlendi.
Hem ateş etti, bu size ders olsun diyerek bağırdı.
Hala biz tehdit altındayız. Benle annem, kız kardeşim.
Boşanmak isteyen eşine gözdağı vermek istedi, evi uzun namlulu silahla kurşunlattı.
Allah beni korudu. Gözümün önünde bir şeylerin sektiğini görüyordum.
Üstelik bunu yapan da terör örgütü PKK üyesi firari bir teröristi.
Korktum yani. Ablama gelebilirdi, abime gelebilirdi. İnsan korkuyor.
Gözdağı değil yani. Sen uzun namluyla niye bizim eve geliyorsun?
Silahlı saldırının adresi Arnavutköy'dü. Saldırganlar birkaç gün önce gelip keşif yaptı. İddiaya göre saldırganlar iki kişiydi. Biri araçtan indi, diğeri ise otomobili az ilerideki sokağa park etti. Elinde uzun namlulu silah olan adam yere eğildi ve karşıdaki binayı, daha doğrusu çatı katını hedef aldı ve ard arda tetiğe bastı.
Yağmurluk gibi bir şey, kapşonlu bir şey giymiş. Ardından bağırdım.
Boşanmak isteyen kadının kız kardeşi o dakikalarda balkonda oturuyordu. Kurşunlardan ikisi çatıya isabet etti.
Ve kuzenlerimin evine de saldırdı. Silahlı saldırı oldu orada.
Çok az kaldı dedi. Ondan sonra alttan alttan tehdit ediyor işte.
Saldırganlar kaçtı. Saldırı emrini veren PKK'lı Bilal İmar Fransa'da yaşıyor ve aranıyordu. İmar iki çocuğunu da kaçırmış ve eşine göstermiyor.
Oğlum var, 8 yaşındaki kızım var, 5 yaşındaki. Onlar da zarar görür diye korkuyorum yani. Hani yardım etmelerini istiyorum.
Kısa sürede yakalanıp gözaltına alınan saldırganlar tutuklandı.